Selamünaleyküm.
Aleykümselam, ne yaptın?
İyi vallahi gübre çekmeyi
Bitirdin mi?
Az kaldı.
Emre ne yaptın?
İyiyim Akif, sen ne yapıyorsun, nasılsın bakayım?
İyi vallahi uğraşıyoruz ya.
Merhaba abi.
Mehmet abi nasıl?
İyi.
Abi bu sana benziyor aynı. Sen ıspanıyor olmaz yoksa birader mi?
Babamın oğlu.
Babam oğlu mu?
He.
Ha iyi. Hoş geldin.
Baba bir ana aynı.
Baba bir ana ayrı. <laughs> Ayrı mı aynı mı?
Evet. Aynı.
Anladım mı o zaman? Ne de fark var yani? Oldu belki dedim çocuğu ben onun oğlu dedim hani.
Ha yok yok.
Ne yapıyor, nasıl gidiyor?
İyi vallahi, siz ne yapıyorsunuz?
Vallahi biz de gübre çektik biraz ya.
Ayda mı çalıştırıyorsunuz?
Abi bizde ağ yok. Elimize geçerse seni bile çalıştırırız vallahi.
Vallahi çalıştırıyor.
İyi oğlum, sen ne yapıyorsun?
Düşme yeter ki.
Evet sadece düşme.
Gördüm.
Abi ne yapıyorsun?
Hakan bir şey diyeceğim.
Biz yani şimdi Akif alırız ama elimize de geçti miydin?
Aklıma geldi. Şu dayının saat var ya, o
İyi vallahi
Çalışıyor. Hiç affın
alınmış mı?
uğraşıyoruz ya.
olmaz. <laughs>
Sen nasılsın, iyisin?
Uğraşmayınca olmuyor ki. Aynı biz de işte görüyoruz, uğraşıyoruz.
Mehmet dayımdan oraya.
Allah kolaylık versin.
<laughs> Sağ ol cümlemize.
Merhaba abi, kolay.
Yeni, yeni saat var galiba.
Hoş geldin.
Tam oraya bir şöyle şey koymuş, o bu, şey
Ne var ne yok?
İyi Allah aşkına.
koymuş.
Biraz oruç sarsmış gibi seni.
Ne diyor?
Yordular ya sabahleyin motorun
Tamam. Kasa koymuş oraya bir.
Allah Allah.
Onu da çivine çakmış falan telinden beline.
üstüne ter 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 kafamı ağrıttı. Bas debriyaja çek.
Ona bir bakıver ya.
Bacaklar uyuştu otur otur.
Bakalım bir dahaki dönemde.
Zamanı geçirmişsindir ya olsun.
Alo diyor, anahtar ama bizde. Bizde. Nasıl gireceğim? Duvardan muvardan
Ne yapıyorsun?
Oluruz bir yerden haberleşiriz.
atlayın.
Ha Hakan'da mal varmış da ona geldiydik.
Tamam.
Ee,
İyi hadi işinize bakın siz.
Hadi bakalım.
Hadi.
Sende yok mu erkek buzağı?
Haydi.
yok.
Bu tarafta gel.
Osman.
Verdim ya ya hani işte.
Hani
Kalan yok muydu?
Yok, bir tek kaldıydı.
şöyle bir şöyle çay çay yukarı
He.
Duruyor
gidebilir mi?
Ne bileyim, yazınkiler aldık ya, olur ya.
zaten.
Tek hav
Yok.
O,
Küçük vardır,
hav var mı?
bak bir tane var diyor.
büyümüştür.
O bir taneyi de alırız.
Büyük o ya. Şimdi tohumla belki e, e, öyle
Ha onu koydum desene sen satıldı.
Evet.
gibi koyduk. Belki takas yapabiliriz. İyi bir şey bulursak şöyle. E, e,
İthal ithal diyorum.
Olursa haber edeyim.
e,
Akif Ağa'ya geliyor iyi bir şey. Ben geçen bir arayın temizleyin dediydim. Bu sefer de unuttum ağzına tükürüyor.
takas edebiliriz.
Mehmet Usta nereye?
Şöyle mesela sen ahırlara gidiyorsun. Damızlık inekler olan, süt ineği olanların buzağlar var ya.
Çay yukarı mı gideceksin? O yana yanlış çay aşağı git.
Var.
Öyle bir şey lazım.
Var, bir buçuk var, istersen verelim.
Sola dön git bak, sağa dönme.
Direkt ithal yavrusu.
Tamam.
Gel yardımcı olalım. İki tane var, hangisini istersen vereyim. Gel bir bak.
Birini aldım.
Birini al.
Tamam.
Sen iste yeter ki, sıkıntı yok.
Sen nerede sen buzağlar?
Uzalar şurada.
Gel.
Tamam. Niye buzağlar?
Nerece bakalım istersen ya. Gel lan. Gel buzağlara bakalım.
Zararı yok herhalde. Değil mi? Gel karnım acıktı.
Gibi mi? İyi gibiyse. Acı asaya kadar iş biter. <laughs> Neyse gelin. <laughs> Gibiyse tamam işte.
Neyse iki saat kaldı, sıkıntı yok.
Acıktın sen eyvallah.
O iki saat daha götürür.
Gibi bitti de acıktın diye kadar iki saat geçer.
Yok ben buraya.
İyi hadi çıkar bakalım.
Hadi çatıya bakayım.
Piyasa nasıl Akif abi?
Hı?
Piyasa nasıl?
Alırken ucuz, satarken pahalı.
Aa. Bir satana bağlı olsun, sen alırken ucuz olsun, öyle mi oluyor yani?
Ondan sonra pazarlarda mal ucuz, köylü pahalı istiyor. O da ayrı bir konu. E, dengeyi sağlamaya çalışıyoruz.
Pazarlar şap çok mu ya? Var mısın o yanında da?
Yok bizde yok.
Eldivan da var mı?
Yok. Hiçbir yer, Çankırı'da hiçbir yerde yok.
İyi o iyi işte abi, aman aman aman.
Ha yok.
Aman olmasın vallahi.
Çankırı'da hiçbir yerde yok.
O iyi abi işte, hiçbir yerde olmasın diyor.
Son posta.
Ayırmaya kalktın, ben ayırttırmadım bize.
Neyi?
Verirken bizalar ufak vardı ya bir tane.
He.
Ayırayım falan dedim, ben ol, olmaz dedim. Sonra uğraşmayın böyle bir daha diye.
He.
Bunlar da son posta almadıkları.
Ben koymadım.
Ya işte her gün her gün para lazım oluyor.
Ya bak ne güzel.
Bu da kışında bak.
Aynen.
Taksit taksit değil mi?
He. Kaçta bunlar? Ecik iyi bir pazarlık edelim ya.
Ne?
<laughs> Biraz.
He? Gerçi bununla hiç pazarlık etmiyoruz ki biz.
Niye?
Hiç etmedik ki pazarlık.
Pazarsız olur mu abi ya?
Aha mesela hiç pazarlık ettik mi? Yok etmedik ya.
O zaman ikiniz olumlu gitmişsiniz demek ki.
Ne, ne dersek aldık gittik diyor.
Ha ha şu diyor ben şöyle olsun diyor. Tamam abi diyor, ben de alıyorum oturuyorum.
Soluma almayalım o zaman.
He, iç sen de mahset.
Hakan benim ye.
Biliyorum canım.
Ne bileyim.
Ne diyeyim Hakan'ım sen diyeceksin.
Gönlünden geçeni diyeceksin.
He.
Hiçbir şey bilmesen el ele değil mi?
Aklında bir şey. Aklında bir şey vardır yani.
<laughs> Hadi hadi. İyi düşün, az düşün, çok konuş, çok düşün, az konuş.
seksen beş diyeyim ne diyeyim.
Hı?
Ama sen dedin ki çok pazarlık yaparsın dedin.
He.
Ben sana kendi ağzından dedim.
Aynen.
Bunların yeri değil ya.
Sen ver bir de ne yapalım?
Hiç uğraşmam, yetmiş lira alalım bunları.
yetmişe geçelim.
Hı?
yetmişe geçelim.
Geçelim mi?
Geçelim.
O zaman bir fiyat daha vereyim, uğraşmayalım. İyi mi?
Söyle.
Tamam. Ona göre söyleyeyim bak. Sonra abi ona...
Olmadı şuna koydu
<laughs>
Öyle olmadı, böyle
demedi.
He?
olmadı deme.
Tamam ona göre söyleyeyim.
Söyle bir.
Bir duyun diyor.
Bak söyle, bak şimdi söyle.
<laughs> Ben bir diyeyim bari da.
Tamam ben sana söyleyeceğim de.
Sen o zaman bir daha isteyeceksin Hakan.
He?
Hakan bir daha isteyecek o zaman. Üç kere isteme hakkı var. Senin de üç kere verme hakkın var.
Sen de üç kere ver abi, bak ona göre ver.
Ee, yani ne yapalım?
Tamam canım.
Başka çare yok. <laughs> Bize kalacak bir şeyse öyle yapalım.
Hakan sen bir yetmiş beşte malını pazarlık edelim.
Yüz yapalım o zaman, hiç yapma.
Kaç?
seksen.
Yok Hakan'ım sen yetmiş beş demen lazım. Oraların yeri değil kuzum.
Akif'im sen yetmiş beşten olma daha gitmen desen.
Hakan diyecek yetmiş beş. Ben demeyeceğim.
Sen bir para daha verelim.
He?
Sen bir para daha ver.
Ya benim gözüm yetmiş ile yetmiş beş arası almak. Yani öyle söyleyeyim.
Vallahi ben de iki gibi zaların şeyini.
He? Ya yaz, o zamandan bu zaman bir değil ki.
Ya, ya, ya. O zaman
He. Yaz nere? Yaz buzağı nere? Bu buzağı nere? O baş buzağı. De kuzum.
yetmiş sekize götür o zaman.
Yok yok. Sen dediğime bir gel. Sen bir yetmiş beş desene.
<laughs> yetmiş beş.
He, sen yetmiş beş demen lazım.
Diyemem.
Ben bir şey diyeyim mi?
De.
İki tarafa da yetmiş beş kaybı olsun.
Ha?
İki tarafa da yetmiş beşer kaybı
Sen
Ha?
olsun. İkinize de yetmiş beşer kaybı olsun.
Niye benim dediğim olmuyor?
yetmiş beş ona dedirtiyorum işte.
Ha?
Ona yetmiş beş dedirtiyorum. Sana dedirtiyorum. yetmiş beş ikinize de.
Hayırlı olsun. Zaten yetmiş beş alacağım ben de.
Biliyorum da hiç uğraşma.
Ee, ee.
Yukarı, yukarı gitmeyecek şimdi.
Biliyoruz, yetmiş beş verdiğini anladık da bu işin biteceğini.
Ee.
üç yüz düz geliyor.
Birazcık uğraşayım bir de.
Düz gelecek, üç yüz düz geliyor nasıl olsa.
Samet arabaya şöyle hemen geri geri getir ha. Bura kolay yüklenir.
Hayırlı olsun iki tarafı da abi.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun iki tarafa da.
Hayırlı olsun.
Yapacak bir şey yok. Alana da satana da hayırlı olsun.
Bu bir daha satılacak. Bir daha gelecek.
Tamam.
Vallahi bak. Daire sabah büyük daha ucuz. Bir tane aldım mesela bugün bayağı büyük. Büyük daha ucuz.
biz de büyümeden satalım dedik zaten.
Aynen büyüdükçe büyüdükçe para etmiyor ya.
Kaldı mı kurbana kalıyor zaten.
Et bazına giriyor, et vuruyor. Ya kurban olacak.
Evet.
Gel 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 gel.
Yani mal arada kalmayacak. Biraz da.
Aynen.
Ha İsmail nerede?
İsmail hasta ya.
Nasıl hasta? Normal mi hasta yoksa?
He. Normal hasta ya. Nasıl olmaz?
Hani pek ayrılmazdınız da onun için dedim.
Gel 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 şu araya sıkıştıralım.
Ha hasta adam ya. Şöyle duvarlık gel.
He, biraz daha bu yana gel. Gel gel.
Dur.
Tamam topladı. Düz. Kapak açınca şeye verir mi?
Orada tamam. Sıkışır mı oraya? Girmez.
Az daha gel şuraya şey yaparak gelseydi. Sıfırla gel. Ha.
Gel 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 gel.
Tamam girmez herhalde oraya.
Tamam. Şuraya kafayı zorlamasın diye ya.
Ha, beraber beraber alıp sat çalışıyordunuz da gene beraber misin?
Tamam oğlum tamam.
Ayrıldınız mı yoksa?
Adam hasta ya. Millet dedikoduyu sever işte. Bir iki dakika görmeyince hemen İsmail'den ayrıldınız mı? Biz dostluğumuz baki.
Dost her zaman dost.
Tabi.
Aha.
Dün bu iftardan sonra vardım yanına da tadı yok. Oh.
Aha.
Ha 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 ha.
Aha.
Hadi oğlum hadi. Aferin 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 aferin.
Aha bak ne
Geliyor mu?
Aferin. Aferin.
Bak bak bak. Bak, bak,
Aa, sana da aferin.
Ben küçüğün orada geçer miyim diyor ama
Allah Allah.
Hadi.
Hadi.
Bak.
o da olmadı.
Hadi.
Hadi. Aferin,
Geçemedi yani.
Allah Allah.
aferin, aferin. Tamam.
Hadi kaldırın.
Akıllı adamın malı biliyor.
Aa tamam.
Hareket etmedi ha.
Akif
Alış bu.
Ha?
bak bu, bu adamı gör, yular parası istiyor bana diyor.
Hakan, yılar parası ver adama.
Yok ona sen vereceksin.
Ben niye veriyorum canım, malı satan o. Allah Allah, ben satmadım ki daha.
Bu, bu adam baktı bunlara.
Mama.
Ha?
Bu adam baktı bunlara.
Hakan verecek ona. Ben niye veriyorum?
Sen, sen bu adamı sen bu adamı da gör, bırak hele.
Parayı alan o. Ya ben niye vereyim ona? Sen vereceksin o adama.
Sen, sen, sen şu adamı gör, bırak hele. Adamı ver şimdi gör şunu sen. Onda amcası da ayrı görsün, yeğeni de ayrı görsün, boş ver.
Kimi?
Yeğeni de ayrı görsün.
Serkan nakit var mı yanında? Ha? Samet nakit var mı yanında?
Yoksa bak. Adam bana diyor yular parası da alıver diye. <laughs> Ne diyeyim lan?
Doğru, sizin vermeniz lazım.
Ya. Abi.
Ha?
Abi o icatı yapmayalım. Şimdi hep alan adam biliyor.
Al Osman'ın bakayım sana.
Biz satanın
Vallahi
Al varmış.
verdiğini görmedik daha.
Ha?
Satanın verdiğini hiç görmedik. Hep alandan aldık.
He, doğru söylüyorsun ya.
Yani bu iş böyle.
He.
bir iki yüz kaymadı Hakan'dan alalım sana parayı aldı mı?
Hakan da verecek tabii canım.
Biz, biz de satıyoruz biliyor musun?
Bak iki yüz lira da sen vereceksin.
Tabii ben
He.
O şimdi şeyi
ben vereceğim hazır.
Aynen öyle.
Ona göre.
değiştirmeyelim.
<laughs>
<laughs>
Hakan verecek.
Hazır mı var mı? Çıkartan ver adama varsa yanında.
Yok yanımda yok.
<laughs>
Burada nerede ya burada ne geziyor?
İyi bakalım. Oldu arkadaşlar, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz güle güle.
Allah
Hadi hayırlı olsun.
Hadi.
satı pazarı versin.
Görüşürüz abi.
Hadi.
Vallahi benim erkek
Görüşürüz.